Evet arkadaşlar, yeni bir videoda daha karşınızdayız. BİM'de satılan telsiz videosunun ikinci serisi olan uzak çekim alan için ormanlık alana geldik. Şimdi telsiz videomuzu denemesini yapacağız. Diğer tarafta yine Aykut bekliyor. Şimdi çok kısa bir mesafedeyiz. Ona seslenelim bakalım. Aykut, beni duyuyor musun?
Sesini net bir şekilde duyuyorum.
Anlaşıldı. Şu anda duyuyor musun beni Aykut? Evet, köyden biraz daha uzaklaşmış durumdayız şu anda. Tekrardan bir seslenelim bakalım. Aykut, duyuyor musun beni?
Sesin net.
Anlaşıldı. Şu anda siz aşağıdan nerede olduğumu görüyorsunuz. Kilometre anlamında.
Bir daha konuş, benim sesim çıktı.
Aykut, beni duyuyor musun?
Sesin net geliyor, duyuyorum.
Aykut, beni duyuyor musun?
Sesin gayet açık ve net.
Anlaşıldı, tamam. Şu anda köy merkezinden çok uzaklaşmasam da açık alandaki çekimi gayet güzel ve temiz geliyor. Eğer yarın hava yağışlı olmazsa ormanın içinde de bir çekim yapmayı düşünüyoruz. Evet, ağacımızı bağladık. Traktör görüş mesafemizde olmasına rağmen sesimiz gitmeyecek kadar şey. Şimdi bağladım Aykut, çekebilirsin. Bizim bu telsizi kullanma amaçlarımızdan bir tanesi de bu şekilde ormanda çalışırken bağırmada traktör sesinde duyulmadığı için almaktı. Çok yüksek bir performans beklemeyin. Yani neticede 200 liralık bir telsiz. Ancak testlerimiz başarılı geçti. Bizim ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Telsiz videosu ürün incelememizin özetleyecek olursak çok uzun mesafelerde bir çekim beklemeyin. Yani o kadarlıkta bir 200 liralık bir telsiz alıyorsunuz. 8-10 kilometreden çekmesini istiyorsunuz. 8-10 kilometrelik mesafede ne yapacaksınız bilmiyorum. Biz bunu ormanda çalışırken operatörle işaretçinin arasında bağ kurabilmek için Aldık. İşimizi gayet iyi görüyor. Onun haricinde kamp yapan arkadaşlar da rahatlıkla, gönül rahatlıkla kullanabilir. Ki kamplarda 8-10 kilometrelik mesafede de arkadaş aramazsınız herhalde diye düşünüyorum.
Zehido kanalına beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Zehido.
Hatırlatman için teşekkür ederim Aykut.
Ben teşekkür ederim. Zehido, abone olalım lütfen.
Aykut 1478'e de abone olursanız seviniriz.